Topkapı Sarayı'nın Kardeşleri. Barış, kendisinden dört yaş küçük kardeşi Emre'yi çok kıskanıyordu. Elinde değildi. Annesiyle babası Emre'yi daha çok seviyorlarmış gibi geliyordu ona hep. Eskiden ne güzel evin tek çocuğuydu. Bu Emre de nereden çıkmıştı? Üstelik hiç peşinden ayrılmıyordu. Barış okula giderken ben de gideceğim diye ağlıyordu. Hele Barış'ın okul gezisiyle Topkapı Sarayı'na gideceğini duyduğunda yeri göğü inletti. Babası söz veriyorum bu hafta sonu ben de seni götüreceğim Topkapı Sarayı'na dedi de Emre öyle sustu. O sabah erkenden uyandı. Okul servisini beklemek üzere vaktinden önce kapının önüne çıktı Barış. Okula vardıklarında kocaman bir otobüsün yanında birkaç öğretmen durmuş, öğrencileri otobüse bindiriyorlardı. Barış hemen koştu. Cam kenarında bir koltuğa oturdu. Topkapı Sarayı'nı gördüklerinde şaşırarak baktılar bir süre. Hayran oldular ona. Ne ihtişamlı, ne büyük bir saraydı bu. Sözcüklerle anlatılamayacak kadar güzeldi. bin dört yüz yetmiş sekizde Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış, neredeyse dört yüz sene boyunca devletin yönetim yeri, padişahların da evi olmuştu. Cumhuriyet'ten sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte müzeye dönüştürülmüştü. Sarayın çeşitli bölümlerini gezdiler, öğretmenlerinin verdikleri bilgileri dinlediler. O gün gerçekten çok eğlendiler. Dönüşte öğretmenleri Topkapı Sarayı'nda en çok neyi beğendiklerini, neyi hiç unutmayacaklarını sordu. Topkapı hançeri! Diye bağırdı çocuklardan biri. Hikayesi nedir öğretmenim? Topkapı Sarayı'nda gördükleri her eşyanın bir hikayesi vardı. Bu zümrüt taşlı değerli hançeri de birinci Mahmut bin yedi yüz kırk bir yılında İran Şahı'na hediye etmek için yaptırmış ama Şah'ın öldüğü haberi gelince hançer sarayda kalmış. Peki ya kaşıkçı elması? Diye sordu Barış. Bu parlak, gökyüzündeki yıldızlara aya benzeyen taşı ilk kez görüşüydü. Onu alıp annesine hediye etmek isterdi ama belli ki çok değerliydi kaşıkçı elması. Çok iyi korunuyordu. Evde annesiyle babasına anlattı Topkapı Sarayı'nda geçirdiği günü. Emre dikkatle dinliyordu. Ben de kaşıkçı elmasını göreceğim diye tutturdu. İple çektiler o haftanın sonunu. Güneşli bir cumartesi sabahı yola çıktılar. Sen bizim rehberimiz ol, dedi babası Barış'a. Topkapı Sarayı'na dair bütün öğrendiklerini anlattı onlara Barış. Emre yerinde duramıyor, abini hiç dinlemiyor, koşup oynuyordu. Keşke seni getirmeseydik, dedi Barış kızgın bir sesle. Yine ağlamaya başladı Emre. O sırada çok derin, fısıltıya benzer bir ses duyuldu. Etrafına baktı Barış. Hmm, biri sesleniyor, duydunuz mu?
Annesi de babası da Emre'yi avutmakla meşguldüler. Kimseyi duyacak halleri yoktu. Merhaba diye tekrarlayıp duran bu hafif ses Topkapı Sarayı'na aitti. Çok heyecanlandı Barış. Kendisini tanımaktan çok mutlu olduğunu, sık sık ziyaretine geleceğini söyledi Topkapı Sarayı'na. Kardeşim yanımda olmadan tabii, diye ekledi dişlerinin arasından. Biliyor musun, ben de senin gibiyim dedi Topkapı Sarayı. Nasıl? Anlamadım. Senin gibi kıskanırdım kardeşimi. Senin kardeşin de mi var? Tabii, hem de birden fazla. Ama ben onların arasında en çok Dolmabahçe Sarayı'nı kıskanırdım. Aa, bilmiyordum, dedi Barış şaşkın şaşkın. Dolmabahçe yapıldığı zaman saray halkı beni terk edip ona yerleşti. Salonlarım bomboş kaldı. Canım sıkıldı. Kimse eskisi kadar ilgilenmiyordu benimle. Ama gidip bir bak güzelliğine. Kardeşim Dolmabahçe benden bile güzeldir. Senden daha güzel bir sarayla karşılaşacağımı hiç sanmıyorum, dedi Barış. Ben Dolmabahçe'yle gurur duyuyorum, dedi Topkapı Sarayı. Sen de büyüdükçe Emre'yle gurur duyacaksın. Hmm, belki de, diye mırıldandı Barış. Kendi kendine ne konuşuyorsun öyle diye seslendi annesi. Kendi kendime değil, Topkapı Sarayı'yla konuşuyorum ben. Annesi babası güldü. Bugünü saraylara ayırdık, dedi babası. Haydi o zaman, sırada Dolmabahçe. Sarayın kapısında hiç kıpırdamadan duran askerlerden biri Emre'ye göz kırptı. İnanamadı Emre. Ben bu askerleri oyuncak sanıyordum, diye bağırdı. Hiç olur mu oğlum, dedi annesi. Gerçek asker onlar. Ama hiç kıpırdamıyorlar. Barış onu elinden tutup sarayın içine doğru sürükledi. bin sekiz yüz elli beş yılında yapımı tamamlanmış Dolmabahçe Sarayı'nın, Osmanlı İmparatorluğu'nun borçlarının arttığı çöküş sürecine girdiği dönemlerde birçok padişah geçmiş Dolmabahçe'den. Cumhuriyet döneminde yabancı devlet başkanlarını ağırlamış Dolmabahçe Sarayı. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk burada gözlerini yummuş hayata. Ahşap parkeleri, ipek ve yün halıları, altın süslemeleri, kristal avizeleriyle çok ihtişamlı bir saraydı Dolmabahçe. Nereye bakacaklarını şaşırmışlardı. Annelerinin sesiyle kendilerine geldiler. Onları has bahçeye çağırıyordu anneleri. Çiçekler, ağaçlar, fenerler, vazolar, heykeller parlıyordu güneşin altında. Resimler kadar güzel bir bahçeydi bu.
Büyüyünce deniz kenarında bir saray yaptıracağım ben de, dedi Emre. Çok güldüler. Sen padişah değilsin ki, diyen ince bir ses duyuldu. Dolmabahçe Sarayı'nın sesiydi bu. Padişahlar geçmişte kaldı. Saraylar da müzeye dönüştürüldü. Neden peki? Geçmişi koruyabilmek için. Tıpkı Atatürk'ün dediği gibi geçmişini bilmeyen geleceğine de sahip olamaz. Ne demek istedin? Bak şöyle açıklayayım. Müzede geçmişe dair ne varsa korunuyor. Böylece yüzyıllar, bin yıllar önce dünyadaki yaşamı, insanların kullandıkları eşyaları, oturdukları evleri, kurdukları medeniyetleri kendi gözünle görmüş oluyorsun. Bir müzeye gittiğinde geçmişe yolculuk etmiş gibi oluyorsun. Sonra geçmişin mirasını aktarıyorsun geleceğe. Tam olarak anlamamıştı Dolmabahçe Sarayı'nın ne demek istediğini. Ama geçmişin korunduğu yerlerde dolaşmak gerçekten de heyecan vericiydi. İstanbul'da başka saraylar, başka müzeler de var mı? Diye sordu babasına. Olmaz olur mu? Her hafta sonu birini ziyaret edelim mi? Emre'nin bu fikri Barış'ın da hoşuna gitti. Topkapı Sarayı'nın diğer kardeşleriyle de tanışmak istiyordu. Haftaya nereyi gezeceklerini tartışmaya başladılar. Beylerbeyi Sarayı'nda karar kıldılar. Beylerbeyi Sarayı Boğaz'ın kıyısında sakin sakin oturuyor. Boğaziçi Köprüsü'nün gölgesinden İstanbul'u seyrediyordu. Osmanlı döneminde yazlık saray olarak kullanılan bu sarayın ağaçlıklı, sessiz, huzurlu bir bahçesi vardı. Doğu ve batı motiflerinin bir arada kullanıldığı süslemeleriyle dikkat çeken bir saraydı Beylerbeyi. Padişah denizi çok sevdiğinden sarayın tavanlarında hep gemi resimleri vardı. Hafta sonu gezilerinin bir sonraki durağı Yıldız Sarayı'ydı. Beşiktaş'la Ortaköy arasındaki yamaçlarda yer alan Yıldız Sarayı, Osmanlı döneminin son sarayıymış. İkinci Abdülhamit döneminde imparatorluğun yönetim merkezi olmuş. Farklı dönemlerde farklı mimarların yaptığı binalardan oluşmuş. İçinde sincapların gezdiği, kurumaya yüz tutmuş derelerin aktığı İstanbul'un merkezindeki ender yeşillik arazilerden birine Yıldız Parkı'nın içine gizlenmiş. Emre ile Barış bayıldılar bu parka. Barış da Emre de bu çay bahçesinde içtikleri çayın lezzetini hep hatırlayacaklardı. Tam da çaylarından bir yudum almışlardı ki uzaklardan ince bir ses duyuldu çığlık çığlığa. "Beni unuttunuz, beni unuttunuz!" diye bağıran biriydi bu. "Sen de kimsin?" diye sordular Emre ile Barış bir ağızdan. "Çırağanım ben. Yıldız Sarayı bir köprüyle bağlanıyor bana. Nasıl olur da farkına varmazsınız?"
Bu Topkapı Sarayı'nın da ne çok kardeşi varmış dedi hayretle Barış. Hadi dedi Emre annesiyle babasına, çayınızı bitirin de Çırağan Sarayı'na götürün bizi. Çırağan altın yaldızlı mobilyalar, sedeften işlemeler, taş sütunlar, değerli halılar, mermer duvarlar, ahşap tavanlarla süslü, çok zengin görünümlü bir saraymış. Onu kendisi için yaptırmış Padişah ikinci. Mahmut. Ne var ki bittiğini göremeden ölmüş. bin sekiz yüz kırk birde tamamlanmış inşaat. Saray halkı tarafından yoğun olarak kullanılan bir saraymış Çırağan. bin dokuz yüz on yılında ağır bir yangın geçirmiş. Savaş döneminde yağmalanmış. Çok sıkıntılar çekmiş. Ama artık keyfi yerindeymiş. Düğünler, eğlenceler düzenleniyormuş geniş bahçelerinde. Beş yıldızlı bir otele dönüştürüldüğünden geleni gideni hiç eksik olmuyormuş. Barış da Emre de Çırağan'la sohbet etmekten memnun. Onun var olalı beri izlediği boğaz manzarasına bakarak iç geçirdiler. Ne kadar da güzeldi İstanbul'un sarayları. Babaları saraylardan hangisini daha çok sevdiklerini sormuştu ama her biri kendine özgüydü sarayların. Birini diğerine tercih etmek mümkün değildi ki. Şule Tankut Jobert.